Eklendi.
Brookhaven'ımız elden gidiyor.
Kameraya bakın. Kamerayı çeviriyorlar.
Arkadaşlar.
Evet, kamerayı da çeviriyorlar.
Brookhaven'ın hacklendi mi bilmiyoruz. Ama sürekli gidip geliyor.
Aa, hava gitti geri geldi.
Arkadaşlar Brookhaven herkese mesaj atmış herhalde. Bilmiyoruz.
Geri geldi. Arkadaşlar benim de.
Arkadaşlar en yukarıya bakın Allah aşkına. Gitti. Gitti arkadaşlar. Hack gitti şu an. Aa, şuradan geliyor. Geldi gitti.
Hani ne? Ayı?
Hayır.
Ben şu dev balığı görmek istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane ayı gördük. Ben onu görmek istiyorum şu an.
Bir tane daha şey görmek istiyorum. Koca balık burada geziyor ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar bakın. Bakın geldi. Gitti.
Ayı mı?
Hayır.
Ne?
Hack.
Arkadaşlar biz araştırdık. Bakın.
Hayır araştırmadık.
İrade hack geliyor.
Anlatma.
Hayır, İrade hack geliyor. Ben de gözükmüyor.
Evet arkadaşlar araştırmadık tamam arkadaşlar. Mesela ben de şey o hack geliyor ya Çınar o hack'i görmüyor.
Ben de
Öyle bir özellik varmış. Biz onu fark etmedik tam.
Hava gitti geri geldi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Yo.
Görmüyoruz.
İşte görmüyoruz. Mesela Çınar'da şu an hack varmış. Mesela var şu an hack.
Asaf senin peşinde.
Şu an Çınar'da hack var.
Bakın arkadaşlar.
Asaf susar mısın be? Şu an Çınar'da hack var ve ben onu göremiyorum mesela.
İbra.
Yani.
Doğru bil. Senin görmek istediğin ayıyı görüyorum ben.
Arkadaşlar yani acayip bir olay.
Ya ben
Brookhaven'ınız elden gitmesin ya.
kim eklendi ben onu bekliyorum. Ben şeyi merak ediyorum. Kim ekledi? Ve niye?
Aynen ya.
Kim ve niye?
Brookhaven'ımız elden gitmesin ya.
Bakın her oyun eklendi. Bu oyun dedim Allah'ım inşallah her oyun eklendi şey. Bu oyun eklenmeseydi.
Ah! Az önce gelmişti, görmediniz mi?
Ne?
Aa, şimdi gelmiştik.
Ne ki?
Şey o kedi yine.
Aa, hava gitti tekrar geri geldi. Şu kedi çok oluyor. En çok kedi oldu.
Evet.
Ben balığı görmek istiyorum. Hiç balığı görmedim. Hiç.
Ben gördüm.
Geliyor.
Ben gördüm arkadaşlar, şu hastanede video çekecektim.
Koskoca balık mı?
Şu hastanede video çekecektim. Baktım birden değişik değişik olaylar.
Aa, hava geri geldi. Gördün mü?
Arkadaşlar şey kartal, kedi, Sünger Pop falan da varmış ama ben Sünger Pop falan görmedim.
Geri geldi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Az önce kedi geldi ya, gördünüz mü?
Onlar göremez ki daha ben videoyu çekiyorum.
Bak tamam da. Arkadaşlar kedi geldi de bence diyorum ki bu o Brookhaven'ın eviydi.
Ah!
Aa!
Gördüm. Aa gördüm.
Bence burası Brookhaven'ın evi.
Geliyor. Brookhaven'ın evi mi?
Evet.
Bence değildir.
Bence çok benziyor. Ya da hackerlı. Hacker yaptı.
Lan şu hilayı bir sileyim arkadaşlar. Hiladan göremiyorsunuz. Ah!
Ne yapıyor?
Ah lan!
Bak bende yok.
Geldi. Geldi. Gitti.
Ne balık?
Geldi geldi gitti geldi.
Hava.
Gitti. Evet geldi gitti.
Hayır bende gözükmüyor.
Geldi gitti geldi. Arkadaşlar bende çok oluyor. Şu en özellikle bakın.
Ben de gözükmüyor.
Özellikle
Arkadaşlar motora binince çok donuyor oyun. Binince sapsağlam.
bakayım.
Yok yine ben bilecektim.
Yo. Ay aa çok donuyor. Evet.
Hava gidip geri geldi gördünüz. Yine. Yere bakınca geri geliyor. Dur.
Merhaba.
Bunu gördüm.
Arkadaşlar şu ortadakine bakın. Ayakta duruyor ortadayken.
Ortadaki
Bekleyin gelsin. Bakın ortada duruyor. Ortada tamamen ayakta duruyor yani.
kim?
Kedi.
Aa, evet onu ben de şey yaptım.
Arkadaşlar şu an kediyi incelemeye çalışıyorum.
Ya abi. Ben yapacağım. Ben öyle. Dur öyle.
Arkadaşlar video...
Dur.
Durun.
Bence kadar olmasın.
Dur.
Evlerde de bir gariplik varmış. Ben onu duydum.
Ben onu falan duymadım.
Gel. Evlerde de bir gariplik varmış. Gelin.
Arkadaşlar şuraya bakın ya.
Bakalım.
Arkadaşlar şuraya bir dakika bir dakika.
Bakın evin çatısı yok.
Arkadaşlar şurada ayı vardı. Şurada tam şurada.
Evet şuraya ışınlandığımızda görürsünüz.
Aa düşmeyeyim de. Arkadaşlar burada.
Balık!
Ayı mı hani?
Balık! Ayı! Ayı balık!
Bakın. Abi bakın.
Arkadaşlar mesela bak Çınar'da şu an. Aa balık.
Çok yaklaştım. Aha! Bir şey.
Arkadaşlar ben şu an sizin için yaklaşmaya çalışıyorum.
Adam çok yakın. Adam çok yakın. Arabaya binmiş. Bu nasıl araba? Adam var burada.
Arkadaşlar şuraya bakın. Ayı balığın içinde.
Ayıyı kucağıma alabiliyorum.
Ya ben anne ben de çektim.
Ayıyı kucağıma bakın.
Arkadaşlar şuraya bakın gitti.
Gittiler.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sizin için yaklaştım.
Arkadaşlar balığı yakından gördüm.
Tamamen içine girdim.
Balığı arkadaşlar ayıyı kucağımıza alabiliyoruz. Kabul etmedi isteğim ama.
Arkadaşlar
Balığı görmek istemiştim, gördüm. Ayı arkadaşlar.
bir dakika bütün YouTuber'lar çekiyor zaten.
Arkadaşlar bir tane APC vardı orada. Orada APC vardı. Ama şey onun üstüne tıklayıp kucağımıza alabiliyorduk.
Oha hepsi mi vardı?
Evet.
Arkadaşlar herhalde Brookhaven'ımız elden gidiyor.
Bence burayı çözecekler kodlarla.
Arkadaşlar ben şu an diyorum ki mesela
Öyle dersen öyle olur.
YouTube, bir dakika, YouTuber'lara inatlık için demiyorum. Yani çok biliyorsun falan filan demiyorum. Ben bütün YouTuber'ları seviyorum. Severek de izliyorum hepinizi. Yani görüyorsanız. Ben düşünüyorum ki bence bu hallolacak.
Beyaz oyun.
Bence hallolacak, Brookhaven'ımızı geri alacağız. Ben öyle düşünüyorum.
Ya bu senin işi bu. Bu senin işi.
Evet benim Asaf.
Oyunu şöyle yapınca çok donuyor.
Aa bir de burada ses taklidi.
Bayağı donuyor.
Evet ya, araca bindiğimizde bende donuyor.
Evet abi. Abi ya.
Evet, araba çok zor kullanılıyor.
Abi doktor hayır doktor.
Evet.
Doktor hastane şey.
Arkadaşlar mesela neydi? Beyaz Oyun da çekmişti. Çekmişti burada. O sırada ben de onunla beraber Brookhaven'daydım ama ben hastanede video çekeceğim için hastanedeydim. Yani burada olduğunu bilsem gelirdim yanına.
Ben ilk başta havayı öyle görünce sanmıştım şey normal bir şey ya. Brookhaven yeni güncelleme getirmiştir şey. Neydi?
Aynen yeni güncelleme getirmiştir diyor herkes.
Şey.
Herkes öyle sanıyor ama arkadaşlar hacklenmiş herhalde.
Yeni güncelleme getirmiştir insanlar mutlu olsun diye. Hacklanmış. Böyle şey mi olur?
Arkadaşlar.
Hacklenmiş şey olur.
Ay arkadaşlar şurada bir tane evimiz vardı. Buradan balkondan bakıyordum. Şu AVM'nin orası gözüküyordu. AVM'nin çatısının orada mavi bir şey vardı.
Ben göremiyorum.
Ama ben.
Mesela Çınar göremiyordu o mavi şeyi. Ne istiyorsun kardeşim?
Balıktır belki de koskoca AVM'nin şeyinde.
Abi.
Hayır öyle balık değildi işte.
Abi.
Balığın şeyidir.
Dur abi.
Ama arkadaşlar az önce
Üstüdür.
Abi savaşıyorum.
gördünüz. Asaf.
Ama Asaf.
Abi.
Arkadaşlar burada gördünüz zaten kocaman bir ayının neydi ayağına girdik. Girdim işte.
Asaf.
Yani arkadaşlar Brookhaven hacklenmiş.
Ben bu abi.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyoruz.
Ya.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Asa sesi baba.